Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bir önceki videomuzda sizlere sormuştum, A P Volibear deneyelim mi? Ve bayağı bir denememi istemişsiniz yorumlarda dostlar. Build'i ve rünleri direkt olarak Çin'den aldım arkadaşlar. Maçın sonunda build'i ve rünleri de göstereceğim. Direkt build'i rünü kopyalamak isteyen arkadaşlar varsa da maç sonundan alır. Bu arada Volibear'da gördüğünüz gibi ustalığım yok. Ve Ranked'da sayılı maçlarımdan birisi ve A P olarak oynayacağım. Umarım başarabilirim. O yüzden çok potansiyel bir Volibear oynayabileceğimi düşünmüyorum. Ama arkadaşlar yine de jungle bilgimle birleştirerek ortaya güzel bir şekilde çıkartacağına eminim arkadaşlar. Ve bu build late game'de çalışıyor. Bunu da söyleyeyim. Biraz early game'de işte uçtu kaçtı beklemeyin. Biraz daha böyle oyunun canlı safhaları ileri game'de olacağı için videodan erken çıkmayın dostlar. Bu yüzden e, bir de videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Jungle Clear'ı izlediğim kadarıyla hızlı arkadaşlar. W'su vesaire olsun. A P Voli'nin olayı da arkadaşlar beş siteye ulaştığınızda elektrik yüküyle direkt olarak yok ediyorsunuz. Ve Lethal Tempo Nashor aldığınızda da arkadaşlar Trinity'den de güzel bir hasar kasıyorsunuz. Bu şekilde çok hızlı bir team fight'larda eritebiliyorsunuz. Tank falan dinlemiyor bu arada. Gördüğüm kadarıyla benim elimde aynısı olacak mı bilmiyorum. Umarım olur. W full diyoruz. Sonrasında E Q şeklinde gidecek. Zaten E'niz A P damage atıyor, kalkan atıyor. Ben bayağı bir skill'lerinin pasifini falan okudum arkadaşlar. Evet, W ile buna vuralım. E'yi diğer tarafa atalım. O sırada gelsin bu. Evet, şöyle W. Güzel, zaten full stack'te oynadığımız için arkadaşlar direkt olarak yakmaya başlıyoruz. E'mizi de düzgün kullandığımızda da full stack'i kaybetmiyoruz. Q'mu da açtım. Şunu da W ile son an ısıracağım. Güzel. Q'muzu basalım. Diğer yere E atacağım arkadaşlar ki şey gitmesin. Evet, son anda yetişti. Güzel. Pasifiniz gittiğinde çünkü bir daha vuruş atmanız gerekiyor. Jungle'ı bence hızlı dönüyor. Yani bir on beşte. Güzel. Fazla yavaş değil. Çok hızlı da değil tabii ki. Blue'yu bir otuzda falan bitiririz tahminimce. Karakterden nefret ediyorum. <laughs> Sivir'de nerf yedi bu arada arkadaşlar son yama notlarında. Ve jungle'lar da bayağı bir nerf yedi. E, tam tahmin ettiğim gibi bir buçukta bitirdik. Karşıda Olaf var. O biraz sıkıntı bize ama bu level'larda bizle dövüşemez. Evet, gel bakalım. Şu W. Evet, bayağı bir vurduk. Stun'ımızı da attık. Mecburen buradan çıkacaklar. Biz de devam edemeyiz tabii ki. Olaf bizden güçlü bir pick arkadaşlar. Onu söylemem gerekirse. Ama e, biraz daha ileri game'de pek bir şey yapamıyor Olaf. Volibear gibi bir şampiyona karşı. Hele beş level'dan önce bize göre çok çok daha yavaş. E'niz bu şekilde beş siteyi de kaybettirmiyor. Bu yüzden E'nizi atın arkadaşlar. Ben de bunları deneme <laughs> yanılma yoluyla öğreniyorum. Çok da tecrübeli olduğum bir şampiyon değil dediğim gibi. Ya bence ultisi çok broken. Ultileri üç saniyeliğine, e, kule ultiniz kuleleri üç saniyeliğine bloke ediyor. Evet, buraya bir gank atabiliriz. Şu arkadan başlayalım. Evet, Varus. Varus öldü. W. Tamam, kill'i bizimki aldı. Buraya girerlerse Olaf'ın da içinden geçeriz. Şöyle pushlamanıza yardım edelim.
Olaf o hasarı da yedi, yüz kırk dört. Bayağı fazla hasar yedi. Evet, Morgana var aşağıda. Morgana'ya gideceğim. Evet. Tabii ki devamı gelmiyor. Oo, Olaf ulti açtı. Hemen oraya yetişeceğim. Gel bakalım buraya. Evet. Beni kesemeyecek tabii ki. Ultiyi açtığımızda inanılmaz güzel hasar atıyoruz çünkü. Evet, buna da devam edeceğim. Çok güzel. Bunu da. Buna da. Abi inanılmaz bir şampiyon ya. Ultisini açtığında bu şekilde ölmüyor asla. Ve hasarı da inanılmaz fazla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm team fight'ı yok etti Char. Bayağı güçlü. Şunu da alalım. Evet, onunla da çok uğraşmayacağım. Base'imizi bozmasın. Resetimizi alalım. Bayağı da güzel bir altın biriktirdik üzerimizde. Bu şekilde takım savaşlarında arkadaşlar inanılmaz iyi bir şampiyon. Çünkü alan hasarı attığınız için arkadaşlar e, takım savaşlarında bayağı etkili. Ultinizde bayağı bir sarsması vesaire var. Dive atarken acayip iyi. Kuleyi üç saniyeliğine hasar attırmadan bırakıyor. Ya okudum kadarıyla ultisinde öyle yazıyor. Kuleleri üç saniyeliğine devre dışı bırakır diyor. Sarstığınız alan içerisindeki. Nexus kulesi hariçtir <laughs> muhtemelen. Jungle dönüş hızını da ben bayağı beğendim. Şöyle birazcık asırlık vesaire aldıktan sonrasında da bayağı daha iyi olur diye düşünüyorum. Birazcık da tankla ihtiyacımız olacak tabii ki. Mesela Mundo'ya hasarımız yeter mi? Ona da bakacağım. Evet, ultimiz de çok hızlı döndü. Daha yeni attık yukarıda, geldi hemen şimdiden. Evet Nasus, birazcık bunu baitlersen devamını getiririz. Evet. Şöyle bir çekil. Tamam, Olaf da geldi. Oynarız buraya. Oynarız oynarız. Gel bakalım. Çok rahat, çok rahat. Olaf'a da devam ederiz. Olaf'a da devam ederiz. Gel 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 gel. Şöyle. Kuleyi devre dışı bıraktım ama tabii ki de bu <laughs> çok güzel Olaf. Tam olarak yemimize düştü. Bence inanılmaz bu dakikaya kadar. Early game'i çok tatlı. altı kill katkısıyla başlattı. Uu, Morgana bizi görmedi Allah'tan. Totem olsaydı Q W ölüyorduk. E bassam bile yatardım orada. E M G L'siye kadar. Yukarıda da karşılıklı kill takasları olmuş. Evet, burada direkt olarak ejderi alabiliriz. Çünkü ejder side'ındaki camplerimiz duruyor. O yüzden alamet side, tabii ki de alamet istiyorum normalde ama diğer tarafa gitmeye uğraşmayacağım. Direkt burada ejder çıkışında önünde olduğumuz için ejderimizi rahatlıkla alabiliriz. Belki de ejder ruhuna da oynarız. Ejder aldığım zaman ilk başta madem ejder aldım, alameti bıraktım. Ejder ruhuna oynamak istiyorum her zaman. İşte tüm ejderleri toplayacağız bu noktada. E, Swain burada. Bakalım Olaf falan var mı? Oy, yüz on dokuzda W bıraktık bu arada. Varus çok iyi Smite'ın arasına giriyordu neredeyse. Şimdi Olaf o side'dan geldiği için benim red side'ımı temizleyip de gittim. Ya bu şekilde pathing'i atmamın sebebi de zaten bu. Bu noktada. Adam işte tam ters side'da olduğu için arkadaşlar rahatlıkla buradan, e, camplerimizi alabiliyoruz. Varuslar çok ileride ve on saniye var ultime. Bu da demek oluyor ki Varus'un ölüm haddindeyiz arkadaşlar.
dokuz olmaya vaktim kalmadı. Evet gel bakalım Varus, çok güzel ultisine dodge attık. Burada sadece ölümü bekleyecek. Isırarak bitiriyoruz işini. Devam edelim, devam edelim. Olaf. Evet, Olaf'ın da kaçacak hiçbir yer yok. Lethal'i de açtık. Gördüğünüz gibi acayip broken arkadaşlar bizim char. Şu Morgana'ya da bir an ulti atıp atlasam mı diye düşünmedim değil de atlamayacağım tabii ki. Mid kulesinde zorlarsa atlayabiliriz aslında. Mid kulesinde bir baskı yaratalım. Gel. Şöyle minyonları öldürtmemek için önden bilerek kafa atıyorum arkadaşlar. Evet, tabii ki de Q'yu da yemek istemiyorum. Çünkü arkasından geliyorlar. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Ultisini attı ama Q'muz çıkmaya yeterli. Çok güzel, buraya vurabiliriz. Haydi takım. Takım gelemiyor. Çok ileriye çıktım. Varus yetişti ya. Biraz my bad burası. Takımın kapatamayacağı alana girdik. Ama çok da kötü sonuçlanmadı arkadaşlar. Yine iki kill artı mid kule aldık. Karşında bir adet shutdown verdik. Varus bayağı güçlenecek. Ve Varus çok rahat kesebilir bizi dostlar tank kasmadığımız için. Evet, Olaf da orada besleniyor. Onu da kesecek mi? Evet, ikide ikide Olaf'tan geldi. Burası kötü senaryo işte. Ama sorun yok. Devam edelim arkadaşlar. Güzel başladık ama birazcık rakip takım dönüş yapmaya başardı. Şu an iki üç K bir, yani toplasak bir item fark kaldı arkadaşlar karşı takımla. Bunu da parça parça böldüğümüz zaman neredeyse fark yok karşı takımlarımızda. E, kişi başı bir tane uzun kılıç fazlası var gibi düşünebilirsiniz. üç K gold hiçbir şey o yüzden. Düzgün bir takım savaşında hala kazanabilirler. O şekilde oluyor bu durum. E şu Mundo'yu istiyorum ya. Base atma. Burayı temizledim. Boşuna temizlemedim. Bir gank atıp burada potansiyeli değerlendirmemiz lazım. Şunu kesip arkaya bir dolanalım. Olaf çıkarsa da ultimiz flash'ımız var. Gösterelim de hatta. Ona base attırmasaydım ben Asus. Neyse, gelişinde burada campler temiz olduğu için buraya gelebilecek birisi o yok. Bu yüzden biz de gidip Mundo'ya dive atabiliriz arkadaşlar. Kulesini de alacağız zaten. Evet, burada biri olduğunu tahmin ediyor ama devam edeceğim. Güzel, kalkanını aldık. Tabii ki de Mundo'ya olağan bir hasar atamıyoruz öyle olağanüstü. Şöyle bir tane daha ısıralım. Güzel. Buna gireriz aslında ya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Aç ultini. Evet, çıkalım biraz. <laughs> Çıkalım, ultim var. Evet, devam devam. Evet, güzel. O kill'i al, alır herhalde artık bizimki. Alamadı. Flash attım, aldım. Hemen bunu. Abi nasıl vurdu o kadar daha stack kasmadan ya? Varus'a çok fena int dedik burayı bu arada. Kötü oldu yine. Birazcık Varus bizi terse düşürüyor ama bunun da üstesinden geleceğiz elbet. Varus'tan intikam alacağız dostlar. Varus yani bizi o hasarı attığı zaman direkt olarak yamuluyoruz. Çünkü tank voli oynamıyoruz. A P voli oynuyoruz. Bir de lethal tempo ile falan bir garip yani. Evet, şunu şuradan böyle sektire sektire keseriz bunu.
Yani yukarı tarafta gelen olursa yukarı tarafa bakabiliriz. Olaf'ı kesemeyiz dümdüz. Ama diğer gelenleri keseriz. İşte bir Swain'e denk geliriz, Varus'a, Morgana'ya. Bunlar kesinlikle bir şey yapamaz. Evet, güzel büyü çaldırmadık. Görkemli zaferi boşuna almadım bu arada. Öyle bir koşacağım ki üstlerine adamlar ne oluyor diyecek. Evet, gel bakalım. O tarafa doğru kaçmadı. Evet. Tamam, devam edelim. Buradan kaçmamız gerekecek. Varus'tan korkuyorum bu arada. Güzel. Bizimkiler orada fight atıyor. Şuraya pushlayalım. Oraya bir girelim ya. Evet. Çok güzel. Buna vurdum. Abi Varus'tan çok güzel flash geldi ya. Adam öyle bir flash attı ki ölmedi orada. Double atmıştık normalde. Gerçekten başarılı bir flash geldi. Nasus hala side'da oynuyor. Neyse, Nashor'u kasalım biz. Burada Ejder ruhuna veda ettik tabii ki dostlar. Olaf alacak onu. Varus çok iyi oynadı lan yazıyor Sivri. Evet, bu arada katılıyorum. Ba- gayet temiz oynadı Varus orayı. Ee, evet. Karma orada bekleme ama ya. Ne yapacağım Varus'a? Varus'u kesemezsin ki, adam iki vuracak. Evet, Q çekecek, öleceksin tabii ki de, bundan bahsediyorduk. Yani. <laughs> Bir de geliyor. Neyse, canı sağ olsun. Olur öyle. Biz de çok hata yaptık. Bu arada rakip tam olarak döndü diyebiliriz maça. Early'deki aldığımız üstünlükler tamamen kayboldu şu an. Ve bunu telafi etme vakti geldi bizler adına. Evet, buraya oynayabiliriz mesela. Q görkemli. Gel bakalım. Evet, devam devam. Devam. Ultim var. Gel bakalım. Devam edebiliriz buraya. Çok güzel. Bunu da kestik. Arkaya Mundo'ya devam edeceğim. Evet, bunu da keseriz. Çok güzel. Kalkan aldım. Bunu da keserim. Çok güzel be. İşte arkadaşlar, lethal tempo ile oynamamın tam olarak sebebi bu. Ölmeden rakip takımı yok edebiliyorsunuz. Tam olarak yaptığımız şey de buydu zaten. Varus buraya bir oku gelmez herhalde. <clears throat> Baya güzel temizledik. Şimdi Varus'u da kes. Helal be takım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Voli inanılmaz iyi takım savaşlarında. Benim puanım on üzerinden sekiz buçuk falan bu arada. Çünkü çok kırılgan olabiliyor. Ama bu kadar hasarı bu kadar az kırılganlıkla yapabilmesi de gayet üstün bir yetenek diyebiliriz. Şöyle full red side clear da attık adama. Nashor'u kasacağım ya. Nashor'u kasıp öyle atacağım base'i bu arada. Nashor bitsin, o zaman bir tam gücünü görelim şampiyonun. Devam edelim. Blue side'ı almamız gerekecek muhtemelen. Blue side'dan sonra hatta bir camp daha alabiliriz. Yetmeyebilir Nashor'a gold'umuz. Çünkü stack kasmadan oynuyoruz.
Güzel, devam edelim. iki bin yedi yüz. Evet, yetmeyecek gold'umuz. Maalesef arkadaşlar. Birazcık sıkıcı olabilir sizin için de ama yüz elli beş gold. Bu camp çıkar mı dedim de çıkmadı ya. Tam çıkma vakitlerine yakındık bu arada. Evet, tam şimdi çıktı minimap'ten <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir iki üç saniyelik yanılma payımız var. O kadar da olsun diyelim. Şimdi base'imizi atalım. Artık oyunu delme vakti ya. Bir Nashor'la şampiyonun gücünü görmek istiyorum. Evet, mid'de kötü şeyler oluyor gibi ama. Mid'e doğru bir yürüyeyim. Evet. Olaf ulti basmış koşuyor. Hemen oraya gidelim. Haydi takım. Evet, Sivir çok iyi gidiyor. Evet, devam devam. Biz de devam ederiz buraya. Evet, güzel. Evet, burada bunu keselim. Şöyle bir ulti. Çok güzel, ona da. Abi Varus çok iyi oynuyor ya. Adam orada dönüp bizimkiler vurmadığı için dönüp bana bir tane koşup vuruyor. Gerçekten güzel oynadı, bravo. Bizimkiler Nash önünde kesiyor ama adamlar buraya doğru geliyor. Umarım burada ölmezler. Eğer ki burada ölürlerse rakip takıma direkt olarak Nash verebilirler. Nasus bayağı tanki ama Varus eritir gerçekten onu. Evet, biri gitti bile. Aman Nasus. Nasus. Varus seni deler. Varus geldi oraya, evet. Maalesef düşecek ama biz gireceğiz buraya şimdi. E, çok güzel ulti pozisyonu, direkt Varus'a vuruyorum. Abi tek attık Varus'a. Devam ediyoruz. Leteli açtık. Taramaya devam edeceğiz burayı. Evet, devam devam devam. Tam olarak gücü bu şekilde. Ona da devam edeceğiz. Abi çok fena slow atıyor. Şu E'mizi atalım. Karma çok güzel be. İşte arkadaşlar tam olarak Voli'nin gücü bu şekildeydi. Yani bir takım savaşında size göstermek istiyordum gücünü. Gördüğünüz gibi Varus'a tek attık. Swain'le Mundo'yu kağıt keser gibi kesmeyi başardık. Bence gayet iyi abi Voli. Umarım beğenmişsinizdir size. Bambi yeni meta deniyor. İnşallah bunu videoya atarsın. Evet, bir yeni meta denemesi söz konusu. Evet, Olaf da geldi ama beni kesemeyeceğinin haberi yok. Evet, kalkanlar. True Damage'in counter'ı daha görkemli var. Bir ısırık daha. Gördüğünüz gibi hard counter picklerimizden birisini bile rahatlıkla eğlene eğlene kesebiliyoruz dostlar. Ve F F geldi rakip takımda. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hasarı, rünlere, M V P'ye ve build'e baktıktan sonra da videoyu kapatalım. Hasarı gerçekten merak ediyorum bu arada. Evet, gayet eforsuz bir win oldu diyebiliriz. Diyemeyiz bu arada. Varus gerçekten hak etmişti win'i aslında. Şu an e, Varus'u tebrik ediyorum bu arada. İzlerse videoyu. Evet, M V P'yi yirmi bir kill katkısıyla almayı başardık. beşin üzerinde K D A'mız var. beş nokta yirmi beş çok yüksek değil ama. Evet, on dört bin yedi yüz gold'da gold M V P'siyiz. kırk üç K hasarımız var dostlar. En yüksek hasar. Rünler de bu şekildeydi.